Bugünkü bütçemiz tam 65 pound. 3 pound'a tanesi 1 pound'dan 3 tane Mr. Box aldım. Patatesin tadı harika. Bizim kumpirlerin aynısı. Tereyağıyla beraber karıştırıyor, normal kumpir yani. Herkese merhaba dostlar, günaydın. Bugün Carboots'a gideceğiz. Buradaki İngiltere'deki garaj satışlarına gideceğiz. Sesim biraz kılçıldı, kusura bakmayın. Sabah daha yeni uyandım. Direkt arabaya bindim. Bu işler için aldığım ufak bir arabam oldu şimdi benim. Berlingo aldım bir tane. 1000 pound'a aldım bu arabayı. Onunla Carboots'a gideceğiz. Yaklaşık yarım saatlik bir yolumuz var. Orada çeşitli ürünler oluyor. Biz bunları alıyoruz ve eBay'e yükleyip orada satıyoruz. Yani 2 pound'a falan alıp 60-70 pound'a, 50 pound'a falan satıyoruz. Bakalım, yarım saat yolumuz var. Carboots'ta tekrar görüşürüz. Ayrıca dostlar, bunu sürekli sürekli söylüyor gibi hissediyorum ama söylemekte zorundayım. Çünkü kanalım daha çok yeni. Eğer kanalımı ya da yaptıklarımı beğeniyorsanız beni takip edip videoyu beğenip destek olursanız çok mutlu olurum. Başka hiçbir desteğe gerek yok. Sadece takip edip kanalımdaki videoları beğenin. Bu yeterlidir. Teşekkür ederim. Videonun devamında görüşmek üzere. Morning. How much is the car park?
Yeah, are you selling?
No, I'm not selling.
Just a pound then.
Thank you.
Ta, mate.
Bye bye.
Anywhere to your right.
Thank you so much.
Okay.
Bye bye. Bugün satış yapmayacağız. Bugün sadece alacağız. Burada ürünleri buluyoruz. 2 pound, 3 pound civarlarındaki ürünleri bulacağız. Ve bunları biz eBay'de 20 pound, 30 pound, 40 poundlara satacağız. Hadi bakalım, parka bakalım, pazara bakalım. Bugün neler bulacağız, göz gezdirelim. Bugünkü bütçemiz tam 65 pound. 65 pound'umuz var. Bozukluklarımız var. Arabamızdan alışveriş çantamızı alıyoruz. Bunu doldurup tekrar arabaya getireceğiz. Ondan sonra tekrar gidersek gideriz. Belki yeterli kadar almış olursak dönmeyiz. Bakalım pazarda neler var. Şimdi görelim. Evet, otopark böyle. Mükemmel bir sabah. Evet. Yani şöyle bir bakalım etrafa. En alta gidelim. Morning.
Are you all right?
All right, good you.
I'm not bad, thank you. Not bad.
But the prices are ridiculous as well. It's annoying because I feel like charity shop, you're going there to get a bargain, most people do anyway.
Oynayan kaktüse bak, 3 pound. eBay ürünleri falan satıyorlar. Bunlar genelde şey oluyor, refund oluyor, geri iade ürünler oluyor. Onları paletle alıyorlar. Ondan sonra bu şekilde böyle satıyorlar. İnsanlar da üşüşüyor.
Yeah. Yeah. Pound each them ones. Yeah.
10 items 1 pound. Diş beyazlatmayı 3 pound'a kim buradan alır ki? Şuradan gidelim bakalım biraz da. Pek aradığım tarz değil bunlar şu anda. O yüzden devam ediyorum. Buraları hızlı geçeceğim. Evet.
Yeah. <laughs>
Does it work?
I have absolutely no idea. <laughs> I wouldn't even know how it would work. So.
Bunlar eBay geri iade ürünleri. Bunlar benim ilgi alanım değil. Yani video game satamıyorum. O yüzden de uğraşmıyorum. Çok elde kalıyor, bekletiyor. Eski bir kamera buldum.
Bunlar boş. Bu adam aşırı kazık satıyor ama güzel ürünleri oluyor genelde.
All right. There's that bluish one. There's the thingy one. There's multicolours. That's why I sent it. I'm not gonna lie. I didn't. I was like walking around all the stores. I was like, for God's sake, I want a toaster. I looked the amount of toasters I actually looked like. Well, minging his own. And then that store turned up with all the new ones.
Sorry.
Cheap.
Bakın bunlar depo boşaltan insanlar genelde böyle her şeyi çok ucuza veriyorlar.
Yeah. Got banana this morning as well.
Depodan çıkan çoğu şey de bunun içinde oluyor.
I don't, you know, I was talking to Dan in my box, random chit chatting, and then I got taken off my live because I
Bunları teker teker boşaltıyorlar. Ondan sonra buraya koyuyorlar böyle. Taneleri bunların box olanlar 7 pound. Şunlar 5 poundmuş. Ben bunları 3'e, bunları da 5'e alabilirim aslında. İnternette bu şekilde no box olanları 20 pound'a satıyorlar. eBay'de. Tabii elimizde kalma ihtimali de var çünkü bunlar sonuçta insanların sıfır almayı tercih ettiği ürünler. Yani bunu alıp şimdi 10 tane Revlon'u ben elimde de tutabilirim. O yüzden bu riski almak istemiyorum. Geçen hafta bir adamla tanıştım. Burada 20 gram 18 karat bir tane bileklik bulmuş. Sadece 3 pound'a aldım dedi. Satan yaşlı bir kadınmış. Öyle demiş, kaç lira bu? Kadın da 3 lira demiş. Adam onu öyle almış 3 pound'a. Tabii ben şok. Genelde burada kendi eşyalarını satan insanlardan aslında burada alışveriş yapmak gerekiyor. Ha şimdi bu adamlar tüccar adamlar. Bunlar alıp alıp satıyorlar zaten. Bunlar da bizim yaptığımız işin aynısını yaptıkları için bunlardan pek ucuza bir şey getirmek pek mümkün olmuyor. Yani burada yapılacak en güzel şey bunlardan kendi ürünlerini, satanların ürünlerini almak. O yüzden de burada tüccarlardan pek ürün almamaya çalışıyorum. PS3. Bunları şimdi alıp ne yapayım ki ben? Burada PS4 var ama üstü yok. Keşke olsaydı.
Did you have a price on the controllers, by the way? I forgot to ask.
Which one?
Just the blue one, the red one, what you got on?
Well, I was doing that bundle together.
Oh, you're doing it as a set, are you?
Bunların anasını bellemişler.
Yeah.
Hiç iyi değil.
Doing a tenner on that one.
Okay.
Hiç iyi değil.
Pazarlık etsem ben onu tabii ki de 30'a falan alırım da önce verdiği fiyat bu oluyor.
<coughs> Yeah. Morning.
Morning mate, how are you?
All good, thank you.
Yep. What's this?
Pokemon cards.
Pokemon card. What year? You know?
I don't know, this year.
This year, yeah?
I haven't got a clue, mate.
How much you pay?
1998 then from.
I was after 10, but make me an offer.
10, tenner.
Yeah. There's 100 cards in there.
Fiver?
I do 8.
Five, mate.
I do 5.
Thank you, bye.
Yeah.
Hello.
It's a good price for 8, trust me.
Really?
Trust me, bro. Good price.
May I do back 7?
I'll do 7.
Okay. I give you 7.
Oh, he's still in the car. Thank you.
Oh, thank you.
Oh, I look at
Cheers, bye. Buna 7 pound verdim. Çok merak ediyorum kaç yıla çıkacak. Bu ne biçim bir şey ya? Süpürge diye şunu alıp evime sokmam yemin ederim. Şunun içinde altın aramak denizde zürafa aramakla aynı şey.
For the flexi itself.
Okay.
Rob!
Evet, şimdi adam bulduk. Bunun fiyatını soracağız.
£3.
How much you charge for that?
That's
Rob? <laughs>
Rob! Nathan, how much? Fiver.
You make offer? 3?
Three, says.
Okay, well, thank you. Ona 4 pound vermem. Yani o yüzden işte bu satıcılardan almaktan ziyade kalkıp ben giderim. Yaşlı, herhangi böyle evindeki fazlalıkları satan insanlardan alırım. 2 pound'a, 1 pound'a bile veriyorlar öyle şeyleri. Yani gerek yok fazla para vermeye. Çünkü zaten sonuçta biz de satıyoruz. Alırken satı kazanmak lazım. Şimdi kalkıp bir sürü para bunlara vermek önemli değil.
Give you good price, take it all.
Bu sahte mi? Sahte. Birebir yapmışlar ya. Türkiye'de böyle yok.
You're right.
Hello mate. Çok birebir yapmışlar ya gerçekten. Ama tabii ki de sahte. Thank you.
Bak. Bak işte bunlar tamam. Bunlar güzel satıyor. Bu adamlar bizim aradığımız adamlar.
Sausage.
Çalışmıyor.
Yeah, I mean, when you went to bed last night, didn't he? Oh, you want a brew?
Bir sürü bilgisayar.
Hey?
Sahte parfümler. Bakalım sahte mi? Orijinal mi? Elimle alınca anlarım diyecektim.
You can spray it if you want.
No, how much that?
35.
35.
Yeah. Small one is 25.
Yeah. Thank you. Bunlar orijinal çıktı ya. Hepsi doldurma abi. Hepsi doldurma.
Go to school today.
Almışlar, doldurmuşlar esansı, tamam bitti.
You are sausage.
How much that?
Wait.
Şimdi gelecek, çalıştığını gösterecek ya bana. Ben bunun sadece fiyatını öğrenip gitmek istiyorum anasını satayım. Ama yok. How is that one?
Which one, mate?
This one mine.
10 that one, mate.
10.
10, yeah.
Is work or no?
I don't know if there's any juice in it. I don't know. I just want petrol in it.
I need petrol, yeah?
Yeah, but should work okay, yeah.
But it's work, yeah, or no?
Pull's okay.
Yeah.
There's no petrol.
Yeah. Evet. Bu bahçe makasını, adını da tam bilmiyorum. Çim biçmek için. 10 pound'a aldım. Devam. Arabaya bıraktık bahçe şeyini. Pokemon'ları da arabaya bıraktım. Şimdi tekrar son birkaç tane daha raf var. Onlara bakacağım. Ondan sonra bir tane kumpir yerim. Sonra da döneriz. Yolumuz uzun. Hadi bakalım. Şimdi kumpir yemeye geldik. Burada bana jack potato diyorlar. Bir tane kumpir alacağız. Böyle bir şekilde yapıyorlar. Böyle oturma yerleri var. Hello, one jack potato cheese and beans please.
Cheese and beans.
Yes, please.
Thank you, mate. That's fine. Thank you. Şimdi burada oturup bunu yiyeceğiz. Şöyle bir şey. Bunun üstünde fasulye var, altında cheese var ve patates var altında bunun. Tereyağı ile beraber karıştırıyorlar. Normal bizim kumpirin aynısı, sadece fasulye ve peynirle beraber geliyor. Gayet tadı güzel. Yani patatesin tadı harika. Bizim kumpirlerin aynısı. Tereyağı ile beraber karıştırıyor. Normal kumpir yani. Tuzunu koyuyor. Peynirini koyuyor. Üstüne de fasulye koyuyor. Başka seçenek yok. Ben normalde Rus salatasını işte zeytin, ondan sonra ne bileyim sosis falan olunca üstünde kumpiri daha çok seviyorum ama bu şekilde de yani en azından seçenek buysa bu şekilde de çok güzel oluyor gerçekten. Kendimce yani akıllıca bir alışveriş yaptım. Bu saati ve pilleri 5 pound'a da bunları aldım. Şöyle çalışıyorsa çok güzel olur. Şarj yok. Mr. Box. Bundan 2 tane alacağım. 3 pound'a tanesi 1 pound'dan 3 tane Mr. Box aldım. Bunların tanesi 1 pound'a geldi. Bunların da hepsini açacağız. Geldiğime değmiştir sanırım. Böyle fazla bir kötü geçmedi. Ama fazla da mal bulamadık tabii ki de. Cumartesi ve pazar günü car boots'lar daha iyi oluyor ama bu şu anda perşembe günkü car boots. Yani genelde satıcıların olduğu bir car boots. İyi ürünlerin çıkmadığı bir car boots. Çünkü hafta sonu olan car boots'larda ya da daha büyük çarşamba günü car boots'ta genelde insanlar kendi evindeki fazlalıkları getiriyor. Satıcılar da genelde yaşlı ve hani bunu kullanmadığı için satan satıcılar oluyor. Bu yüzden de çok daha iyi ürünleri çok daha ucuz fiyata bulabiliyoruz. Şimdi o zaman arabaya geçelim. Gözümden kaçtığını düşündüğünüz bir şeyler varsa bana söylerseniz mutlu olurum yorumlarda. Çünkü bazen o kadar çok ürün oluyor ki bunları hepsini takip edemiyorum. Hani şurada şunu kaçırdığın gibi şeyler olursa ya da yorumlarda bundan bahsederseniz daha dikkat etmeye çalışacağım. Elimizi bir temizleyelim. Önce harcadıklarımızı sayalım. Girişte 1 pound verdik. Ondan sonra Pokemon kartlarına 7 pound verdik. Saate 5 pound verdik pillerle beraber. 4 tane, 3 tane özür dilerim Mystery Box aldık. Bunlara tanesi birer pound'dan 3 pound verdik. Arkada da çim biçme makinesi var. Ona da 10 pound verdik. Bu saatten başlamak istiyorum.
Yanında 3 tane Sony pille beraber verdi adam bana bunu. Pakistanlıydı. Masanın üstünde Türk parası vardı. Dedim Türk müsün? Yani Türk müsün diye sormadım. Nerelisin dedim. O Pakistanlıyım dedi. Okey dedim, ben de Türk'üm dedim falan. Sonra 8 poundluk saati. Şu iki pille beraber, çünkü pilin değişmesi gerekiyor. Ama çalışıyor. Pil umarım çalışıyor. <laughs> Pilin değişmesi gerekiyor. Pillerin de tanesi normalde genelde 2 pound'a falan satılıyor. Adam 10 tane pili bana saatle beraber, bu saatle beraber 5 pound'a verdi. Gayet güzel. Bu saati eBay'de zannediyorum ki 20 pound'a falan okutabiliriz. Saatimiz bu. DKNY saat markası. Mystery Box'ları en son açacağım. Tabii ki de. Onun haricinde ikinci aldığımız Pokemon kartlarını açmak istiyorum. Önce göstereyim. Şu şekilde kaç yıl olduğunu, kaçıncı yıldan olduğunu adam bilmiyor. İçinde 100 tane Pokemon kartı var. Büyük açılış yapıyoruz abi. Umarım 2024 değildir. Kaç yılı? 2021 abi. Bak Pokemon, Pikachu. Bak, bak. Bunların değerlerini de tabii öğrendikten sonra yazacağım. Şurada ama ne kadar satılır hiçbir fikrim yok. Bunların tanesini zaten 1 pound'dan satsam 100 pound'a çevirmiş oluruz. Bu kartları aldıktan birkaç gün sonra. Şimdi şu kartları tek tek bakmaya başladım. 160 tanesi 160, 200 pound olan kartlar var. Şöyle. Şu mesela 40 lira. Çok farklı fiyatları var. Yani şöyle ortalaması nereden baksanız bir 15-20 pound'a falan geliyor tane başında. Şu 7 pound'a aldığımız box'u neredeyse 1500 pound'a satacağız gibi gözüküyor. Bu arada ilk attığım video şu anda 3600-3700 gibi bir izlenmeye ulaşmış depo videosu. Umarım beğenmişsinizdir depo videosunu. İleriki videolarda yine depo videoları gelecek. Yani depo çekmeye çalışacağım. Haftada ya da ayda 2 ya da 1 tane depo videosu atacağım. Teşekkür ederim destekleriniz için. Takip ediyorsunuz. 200 küsur abone olmuş şimdiden. Daha yeni başladım ve her gün tek tek abonelerin artması beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkürler. Şöyle çalışma ortamımı göstereyim size. Burada aldıklarımızı satıyoruz. Fotoğraflıyoruz. Burada saatimiz. Burada mallar. Tek tek. Burada böyle bu şekilde. Son hali bu şekilde deponun. Yukarıda da ürünlerimiz var. Raflar aldım. Böyle. Arkadaşlar umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Çok uğraşıyorum. Bu arada hayatımda birkaç değişiklikler oldu. Ece ile çok farklı şeyler yaptık yani. Onları da ilerleyen videolarda size aktarmaya çalışacağım. Fabrikada çalışmıyorum artık. <laughs> Bir videoda size anlatıp bildirmeye çalışacağım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videonun devamına görüşmek üzere. Büyük ihtimalle bunların hepsinin tanesini 50p'den satsam. En kötü yani 50p'den sattık desek, 50 penny'e sattık desek buradan biz yaklaşık 50 pound falan yapacağız. Güzel. 7'ye 50. Fena değil. En heyecanlı kısma geçtik. Mystery box'larımızı açıyoruz. Bunların tanesine 1 pound verdim.
Umarım iyi şeyler çıkar diyelim. O zaman ilk şeyden başlayalım. İlkinden çıkan, ilk 1 poundluktan çıkan ürünümüz bu. İçinden şöyle bir ürün çıktı. Şöyle bir şey çıktı birinciden. Hala var içinde. Bir tane daha kutumuz çıktı. İçinden bir adet şöyle bir adet size 8 yüzük çıktı. Bunun içinden Made in China diyor. İlkinden bu çıktı. İkinciye geçiyoruz. İkinci mystery box'umuzu açıyoruz. Diğer şeyin diğer yarısı, diğer kolyenin diğer yarısı, pardon bilekliğin çelik yüzük. Devam ediyoruz. Üçüncüyü açıyorum. Ben özellikle ağırları seçtim. O yüzden hep takı çıkıyor. İlk kolyeden bir tane daha çıktı. Buraya koydum. Az önce dediğim bilekliğin diğer yarısı dediğim olayın böyle göstermek istiyorum. Bu şekilde kalp oluyor. Bir tane daha aynısından çıktı. Gümüş olduğunu zannetmiyorum ama bir tane çelik küpe çıktı. Kutunun içinde de bir tane daha yüzük çıktı. Aynısından size 8. Yani bunların tanesini ikişer pound'dan sattığımızı varsayarsak 2, 4 ve bu kolyeyi de saydığımızda toplamda 26 poundluk ürün çıkmış oldu. 3 poundluk mystery box'umuzdan 96 poundluk kar ettik. Büyük ihtimalle 96 pound yaptık. Yani net karımız 80 pound. Gayet güzel. Bu da bizim minik carboot canavarı. Her şey bunun içinde. Daha önce hiç göstermemiştim. Bunu da yeni aldık zaten. Yani ben de satışa geldiğimde bu şekilde satıyorum. Bunları çıkartıyorum. Koyuyorum, tezgahlıyorum, satıyorum, elden çıkartıyorum. Elimdeki çoğu şey şu anda eBay'e de koymalık aynı zamanda. O yüzden bugün Carboots'a gelmedim. Yani açmadım stand. Küçük bir Woody'miz var. Woody de sürekli bizimle, bizim satışlarımıza eşlik ediyor. Woody, hop. Videomu sonuna kadar izlediyseniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz bit pazarı videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Yani en azından anlarım. Ya da ne tarz videolar çekmemi istediğinizi bana söylerseniz en azından o tarza yönelmeye çalışabilirim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.